Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi 2024-2025 Güz Dönemi vize sınavınızın soruları ve cevapları yayımlandı arkadaşlar. E-Kampüs'ten görebilirsiniz. Hemen birlikte bakalım. E-Kampüs'e giriş yaptıktan sonra derslerinizin üzerine tıklayarak eski sınav soruları arasında derslerinizin sorularını, cevaplarını bulabilirsiniz. Ders materyalleriniz arasında eski sınav soruları, çıkmış sınav sorularına bakalım. Şurada ara sınavların en sonuna koymuşlar arkadaşlar. 2024-2025 yazıyor şuradaki sorular. Vize sınavınızın diğer ismiyle ara sınavınızın soruları ve cevapları burada. Üzerine tıklayarak bakabilirsiniz. Sorulara, cevaplara bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Soruların cevap anahtarları da burada. Buradan soruların doğru cevaplarına da bakabilirsiniz. Hangi dersin sorularına ve cevaplarına bakmak istiyorsanız buradan üzerine tıklayarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Sorulara itirazınız varsa arkadaşlar 2 gün içerisinde itirazda bulunabilirsiniz. Öğrenci sayfanızdan itirazda bulunacaksınız. 10 Aralık saat 17.30'a kadar itirazda bulunabilirsiniz. Bugün 9 Aralık, yani yarın saat 17.30'a kadar sorulara ve cevaplara itirazınız varsa itirazda bulunabilirsiniz. Hemen öğrenci sayfanıza girelim. İtirazı nereden yapacaksınız ona da bakalım. Öğrenci girişinden sisteme giriş yapalım. Sisteme giriş yaptıktan sonra sınav işlemlerine tıklayalım. Sınav işlemlerine tıkladıktan sonra soru itiraz kısmına tıklıyoruz. Sonuç itiraz değil. Sorulara ve cevaplara itiraz edeceğimiz için soru itiraz kısmına tıklıyoruz. Sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonra sınav sonuçlarına itirazınız olursa da buradan itiraz edeceksiniz. Şu an sorulara itiraz edeceğimiz için soru itiraz kısmına tıklıyoruz. Sorulara itirazla ilgili şurada da bilgisi verilmiş. Sorulara itirazınızı 10-12 saat 17.30'a kadar yapabilirsiniz. Şuradan dersinizi seçersiniz. Hangi derse itiraz edeceksiniz? Dersin hangi sorusuna itiraz edecekseniz buradan soru numarası seçiyorsunuz. Buraya da neden itiraz ettiğinize dair açıklama yazıyorsunuz. Onayla butonuna tıklayarak itirazınızı gönderiyorsunuz. İtirazınıza verilen cevabı da arkadaşlar şuradan itirazlarım kısmından görebilirsiniz. Buradan takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sorulara, cevaplara ulaşabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Hangi soruya ne cevap verdiğiniz az çok aklınızda kalmıştır. Sorulara verdiğiniz cevapları işaretleyerek ne kadar netiniz var ortaya çıkarabilirsiniz. Sınavlarda 4 yanlış bir doğru cevabınızı götürüyor. Buna göre hesaplamanızı yaparsınız. Sorulara itirazınız varsa da biraz önce gösterdiğimiz gibi itirazda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Sonuçlarınız ne zaman açıklanır ona da bakalım. Sınav sonuçlarınız arkadaşlar muhtemelen önümüzdeki hafta sonuna yetişmeyecektir. Diğer haftanın başında açıklanacaktır. Bugün aralığın 9'u, 16'sı, 17'si gibi muhtemelen açıklanacaktır. Genelde sınav sonuçlarınız bu şekilde açıklanıyor. Gelecek haftanın başında açıklanıyor.
7-8 gün içerisinde sınav sonuçlarınız açıklanacaktır. Diğer sınavınızda da arkadaşlar final sınavınıza 39 gün süre var. 18-19 Ocak'ta sınavınız olacak. Sınavınıza şimdiden çalışmaya başlayın arkadaşlar, ancak yetişir. Ara sınavdan yeni çıktınız ama ara vermeden hemen çalışmaya başlayın arkadaşlar. Ara verirseniz başlamanız zor olur. Sınava daha çok var, ara vereyim demeyin arkadaşlar. Ara verirseniz başlamanız zor olur. Dersleriniz, konularınız ancak yetişir. Şimdiden çalışmaya başlayın. Canlı dersleriniz de devam edecek. Canlı dersleriniz de derslerinizin 5. ünitesinden başlayarak 8. üniteye kadar devam edecek. Canlı derslerinizi veya canlı derslerinizin tekrarını da mutlaka izleyin arkadaşlar. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı takip edin. Sonuçlarınız da umarım güzel gelir. Çalışmalarınızda başarılar dileriz.